Merhabalar arkadaşlar. Bu örnekte size e, kullanıcının girdiği sayı kadar ekrana yıldız yazdıran, e, üçgen şeklinde yıldız yazdıran programı göstereceğim. Bir önceki örneğimizde yapmıştık. Fakat bunda e, girilen sayıyı kullanıcı tarafından girilmeyecek bu sayı programda yazacağız. Ve bu sayı arttıkça üçgenin en, e, en geniş olan tabanında artmış olacak. Örneğin iki yazdığımız zaman ikinci satıra iki tane üçgen yazacak. üç yazdığımız zaman üçüncü satıra üç tane üçgen yazacak şeklinde e, sorumuzu tamamlayacağız. Yani şu şekilde arkadaşlar. Örneğin define üç dediğimiz zaman bu şekilde, define dört dediğimiz zaman bu şekilde yazdırmış olacağız. Dilerseniz sorumuza geçelim. Bir önceki örneğimizden de hatırlıyoruz. Ne yapmıştık ilk olarak? Define komutunu. Define yıldız şeklinde bir e, değişken diyelim veya fonksiyon tanımlamıştık diyelim. Ve i, k, j değişkenlerimizi tanımlayalım. Bir önceki örneğimizde olduğu gibi. Ve buradan for döngüsü içerisinde i'yi alıp birden başlayarak küçük eşit yıldız olmak üzere birer birer arttıralım. Ve tekrar arkadaşlar for döngüsü içerisinde k'yı birden başlatarak yıldız eksi i olmak üzere ve bunun modunun iki olması takdiriyle, yani ikiye bölümüyle cout yazdıralım. Ve for döngüsü içerisinde arkadaşlar tekrar j eşittir sıfır, j küçüktür i ve j birer birer arttıralım. Ve arkadaşlar yazdırmak istediğimiz şey yıldızlı. Yıldızımızı yazdıralım. Cout end'imizi koyup programımızı bitirelim arkadaşlar. Dilerseniz çalıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar define üçlü, üç satırlık en geniş tabanında üç tane yıldız bulunan programı yazmış olduk. Örneğin bunu beş yaparsak beşinci satırında beş tane yıldız olan, yani en geniş, en çok yıldız olarak en geniş tabanında yıldız sayısı olarak görünen gördüğünüz gibi beş arkadaşlar. Tekrar üç yapalım. Gördüğünüz gibi en geniş taban olarak üç tane yıldız bulunduran içerisinde programı yazmış olduk. Ben bunu define yaptım. Bunun farklı yolları da olabilir tabii ki arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım sizler de anlayabilmişsinizdir. Bir sonraki örnekte görüşmek üzere.